Hepinize yeni bir Mobile Legends Magic Chess videosundan selamlar millet. Bugün Mystic Ligi'nde konuşamadım. Sizlere çiçek bir build yapmak için koştum, oyuna girdim. İlk hedefimiz Digi'yi almak ama kasacak alamayacağım büyük ihtimal. Bunlar daha çok aç kurt gibi atlayacaklar şimdi. Baksana. Gel kuçu kuçu. Oğlum neye bassam alamadım. Ne istiyorsa oyun onu versin bari bana. Yani mükemmel girdik. Efsane şanslıyız. Hiçbiriniz zaten işime yaramıyorsunuz. Şöyle bir koyalım. İdareten şu turu bir kurtaralım. Sonra çiçek build'imizi yapmak için yola koyulalım abi. Bu arada hazır videonun başında minyon turundayken 2 saniyenizi ayırıp videoyu beğenip yorum atarak destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden destekleriniz için sizlere teşekkür ettim. Hadi şurayı serisinden dönelim. Zaten ne digi var ne çoğu var. Işınlanma aslında kurtarmıyor ya. Argus da zaten nerf yedi. Nerf'lı Argus kurtarmaz. Ama şöyle yapacağım. Sıkıntı yok. Can kaybedelim. Şu sandık turunda bir şeyler alırız en azından. Bakın fayda altını açtık. Kesin 2 gold ekstradan da alacağız. Ereditio açabilen tek bir kişi var. Güzel. Ama hiç sıkıntı değil. Vursun 11. En azından 1-2 sıra öne geçmiş oluruz biz de. Bu nasıl bir fight oğlum? Gel buraya, gel buraya.
Okum hızlı, sessiz ve kusursuzdur. Kaçabileceğini mi zannettin?
Seni sonra mı atalım? Hadi seni sonra atalım bari. Sen takıl biraz daha bizde. Dün video atamadım bu arada, evde değildim. Elimden geldiğince sürekli video atmaya çalışıyorum zaten. Adamsın Digi.
Çoğunun hasarı arttı bu arada. Buff geldi. O yüzden eskisinden daha çok vuruyor artık.
Hızlı, sessiz ve kusursuzdur.
Güzel, 77'deyiz. Şu an hasar aldığım için seviniyorum. Başka bir şey değil. Çünkü istediğim kristal gelebilir. Onu başkasına iade etmek istemiyorum. Bak şimdi bu çok güzel oldu. Şuradan Ereditio buff'ını da açmış bulundum. Ama bu tür paramızı alalım. Sonra geri satarız onları. 1 ile 3 gold arası bir şey versin şu an bize yeter. Hadi oğlum çoğu vur tekmeni. Hasarı fark ediyor ama eskiden bu kadar vuramıyordu zaten. Moskova şu tarafa doğru. Şora doğru kaç. Şora doğru. Tamam, 77 hasar alacağız. 2 gold buff'tan geldi. Güzel. Kesin istediğimizi alıyorum. Alıyoruz. Ama umarım istediğim şey çıkar. Çıkmadı bu arada. Neyse, buna da okeyiz. Çok hayat kurtarıyor. Çar hayatta kalacak. Verdiğimiz çar öylece pata pata yapıştıracak. Güzel, faydalı bir item kendisi. Bakın gri %50 33 gold'umuz var. Serisinden yenilemeye başlıyorum. Toplayabildiğim kadar toplamaya çalışacağım. Ah be, seni almamam gerekiyordu.
Gardını al.
Neyse yetiştiremedim. Şöyle attım. Tamam, güzelinden Dairut geldi, 3 gold. İtem kala kala digide kalmış. <laughs> Şimdilik Akai'ye verdim seviyesi yüksek diye.
Eğileceğini mi zannettin?
Sonrasında halledeceğiz tekrar. Oğlum zaten şuradan 10 golda tamamladık serisinden mis. Para kasmaya bakıyorum. Canı hallederiz bir türlü de. Para işte hallolmuyor kolay kolay. Hatta Moskov senin yerine şu iki Zilong'u alalım. Buff açılsın. Şöyle yapalım, erkenden öl. Biliyorsunuz Ejder Suna birileri öldüğünde tetikleniyor çünkü. Kim girdi? Çoğu girdi. Okey. Muhafız da başlamış. Oyun başı çok güçlü muhafız. Oyun sonu gitgide düşüyor etkisi ama. Bu çengi parçalıyor. Tamam, güzel. Kaç gold? 2 oradan. 1 kazandık diye 21'e tamamladık ya. Şuradan bir insanların eline bakayım. Bak Ejder Sunağı bazlı gidiyor. Normalde kimse kasmaz. O kadar çok çoğu geldi ki artık direnemedim, aldım. Yani bu 2 level oldu. Buna niye kostüm gelmedi? Hayda. Hero çoğumuz gözükmüyor. Ne oldu? Oyuna güncelleştirme geldi diye mi böyle oldu? Tekrar mı seçmemiz gerekiyor hepsini? Neyse. Şuradan güzel bir kristal alırsak. Item. Dın dın dırı dın dın dırı dın dın dırı dırın. Ver ilham ver, ver bunu ver. Bunu da sana veriyorum. Al al.
Bir gece bir seçim.
Güzel. Tamam, bunu böyle yaparak da fayda altını elimizde tutmaya devam ediyoruz. Direkt 4 gold buradan cukka. Bir yandan da kendimizi geliştiriyoruz abi. Niye ölsün, bizim arkadakilere buff açacak zaten. Bir Ejder Sunağı gelecek. Zilong'a geldi.
Louis'e bu arada nerf geldi. Eskiden yavaşlatma etkisi uyguluyordu vesaire. O gitti artık. Bakın ilk baştaki turları kaybediyorduk. Artık kazanıyoruz. Ama insanlar esas hasarı şimdi yiyor. Başta zaten 8, 10, 12 vuruyor. Bir şey vurduğundan değil. Aslında seni şöyle güzel bir kombinleyebiliriz. Şöyle yapalım. Bak fiziksel hasar için fiziksel savunma veriyor. Karşımıza büyücü denk geldi. Hayattaki şansımız. Ama One One 2 level One One'ı buraya almasaydım gelmezdi bu adam. Ama affeder miyiz? Affetmeyiz abi. Bakın kim var bizim kadar zengin, kimse yok. Üstümüzden alev de çıkıyor. Galibiyet serimiz de var. Temiz. Al ligi al hadi 2 ol sen de. O kadar çok geliyorsun ki. Seni almayacağım kesin şu an. Siz ikinizi alacağım. Bir gelin abi, tamam ya, gel. Bir içinden geçer diye düşündüm, geçmemiş de neyse. Hadi parçalayın yiğidolar. Oğlum 19 yazdı, 16 oldu, 18 oldu. Kendi kendine bug'a giriyor. Şöyle satayım ben gene yerime tamamlayayım. Çünkü yanına vereceğim buff'ı oyunun gidişatına göre bakacağım. Sesim birdenbire İskender Büyük gibi oldu. Bir ahım ahım yaptım. Bu ne şimdi abi? Bunu alacaktım gitti, bunu alacaktım gitti. Niye ritüel aldım hiçbir fikrim yok. Artık en kötü satarız.
Hatta alalım şöyle. Yakında şeyi de altılayacağız Ejder Sunağı'nı. Ejder Sunağı'nı erken altılamak çok önemli. Çünkü 3 seviye ilk seviyesi hiçbir işe yaramıyor neredeyse. Muhafız da oyunun başında çok güçlü olduğu için muhafızdan yürüyorum şu an. Gördüğünüz gibi zaten hasar almadan hayvan gibi vuruyor bizimkiler. Var mı işe yarar bir şey yok. Yenilesem gelir mi acaba? Şimdi öyle de bir gerçek var. Yenilesem gelmese para boşa gidecek. Yerimiz de çok dolu. Bu turu böyle 40 gold'da geçirelim. Tur verirsek de sıkıntı yok. Paramızı çarçöp etmeyelim de. Bu adam 4 çukur açmaya çalışacak. O sıkıntı olacak. Burada da bir 4 çukur girişimi var. Bakacağız hepsine. Güzel 2 gold kufra geldi. Aç ultini Belerik. Hadi evladım başarabilirsin helal. Güzel, bu turu da aldık, affetmiyoruz. Oh, 3 gold da buradan yağıyor maşallah. 6 turdur bakın el vermiyoruz. 63 gold abi. Gene harcamayayım. Ne diyorsunuz? Yanalım iyice. 15 gelecek, 78. Harcamayacağım, dursun. Böyle millet azıcık korku salalım desinler ki bu psikopat ne yapıyor? Şuradan bir bakalım hangi hero'dan var. Hepsini yapalım. Şunu yanına ne kassam hala ikilemdeyim. Bir kristal çıksa, bir şey çıksa, bir yol gösterse.
Bir şöyle yapalım. Çok fazla istediğim şey geldi ama çok kötü geldi. Şu Akai'leri alıyorum ki artık 3 olsunlar diye.
Ay. Tutulmaz.
Bunlara yazık olacak ya. Link'i istemiyorum zaten, gerek yok da. Neyse tekrar alırız. Delirdim şu an.
Gardını al.
Sonunda abi. Sonunda geldik, yer açıldı elimizde. Ne oluyor? Şu Mia'yı alayım da bir savaş açayım geri.
Aa, işim daha bitmedi.
Tamam, bu turda win gözüküyor. Elf 2'de 3. O elf'i sekme hasarı için sana vereceğim. Tamam, Zilong böyle full item devam etsin. Cloud alsak aslında çok güzel olacak. Hem buff açılacak, para buff'ı da. Elimiz çok sıkışık kaldı şu an. Durun neyse halledeceğiz arkadaşlar. Bayağıdır seri win alıyorduk. Demek ki seri winimiz buraya kadarmış.
Daima hedef.
Bu adamı eledik. Mi? Aynen. İşte şurada artı bir almayı çok isterdim. Onu alamıyorsam şu ejder sunağını alayım bari. Hangisini değişsem?
Bilgece bir seçim.
Şöyle yapalım. Şu an istediğim bir şey gelmeyecek ya. Biraz daha böyle idare etmeye çalışalım. En azından şu yu zhong'u ikilesek çok güzel olacak. Çok güzel vurdum da başaramadık. Şunları bir şöyle bir ayıralım birbirlerinden. Hadi abi, turları kazanmamız lazım artık. 29 canımız var. Bu tur vermeye bir başlarsak içinden çıkamayız sonra. Hadi be yu zhong. Zaten canın gitmiyor. Halledersin be aslanım. Adamsın. Tamam, canavar turundayız. Bir düşünmek için bize fırsat verir. Güzel. Çukuru 4 demiş biri yok şu an. Bizim için bu büyük avantaj.
Biz Moskova atsak. Yerde çukur olan başka bir şey yok ama. Zaten oradan açamayacağız. Büyücü adam denk gelirse bizim savunma hiçbir işe yaramayacak. İtemi niye otomatik Louis'ye veriyorsun? Şöyle nişancı açılsın bari. 2 level orada duracağına buff açılmış olsun. Helalsin lan ejderi, hadi yap şovunu. Tamam, nişancıdan aldığı güçle Van Van da yapıyor bir şeyler. Onda bir can bıraktık. 40 para var. Neyse biz sadece olanlara level atlatmaya çalışalım ya. Oyun bitti, hala para kasma derdindeyiz ya. Cidden seviyoruz para kasmayı. Şaka maka adam çok fazla vuracak. Tamam, bu gitti. Bunun bir şeyleri üçlememiz lazım acil ya.
Yetişemedik. Üzdü şu an. Bu adam da full büyü, hayvan gibi ani hasarı var. Adamsın ejderhaya, gir aralarına. At toplu stun'ını, ölme ölme ejderhaya ölme. İkinci olduk. Nasıl oğlum bu adam? Ne bastın sen? Kalkan bastı, öne geçti. Oy oy. Arkadaşlar bu da böyle bir sinerjiydi. Bunu da denemiş olduk. Sizler de görmüş olduğunuz bir şanssızlık vardı. Dün de video çekemedim. Bugün bunu yükleyeyim kanala. Sizler de en azından görmüş olursunuz. Sonlara kadar gayet iyi savaştık. Ama işte o kararsızlık, ne yapacağımızı bilememezlik. Ve gelmeyince gelmedi. Hepsi elimizde iki kaldı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.